Beyler nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Sizi bırakalı nasıl gidiyor hayat? Bırakalı demeyin de. Video atmayalı nasıl gidiyor? <laughs> 5Q başladık. <clears throat> Biraz ranked atacağız. Biraz dediğime bakmayın da atarız baya.
Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun.
Let's go, let's go.
Hadi bakalım.
Bu arada
Oo. BND ile oynayınca böyle oluyor.
nasıl geliyor sesim?
Güzel gel güzel geliyor güzel.
Güzel. Biri sesi açsın bari. Yayını o kadar şey yapmıyor.
Hoş geldin.
Valla ben çok konuşurum. Siz mutelemeyin kendinizi.
Böyle çok sessiz oluyor. Çok sıkıcı oluyor.
Ben alırım, sıkıntı yok benim için.
Beyler bir 15 saniye 20 saniye falan delay var.
Atar mısın?
<clears throat> Ping çıkmaması için haberiniz olsun.
Benim için sıkıntı olmaz arkadaş.
İşte birkaç saat yayın yapacağız. Sonra büyük ihtimal kapatırız.
Bu sen sürekli karşıma çıkan şu araba videoları atan adam mıydın ya?
Evet.
Ben yanlışlıkla seni takipten çıkmışım ama <laughs> bir saattir bulamıyorum.
He, sıkıntı yok.
Ben şu anda 42. Siz daha 42.
Forza'ya sardım ya, demiştim zaten.
saniyeyi izlerken ben şu an
Forza videoları atıyordum. Ondan sonra bir bu aralarda Valo sarmaya başladı.
giriş ekranını görüyorum.
Herhalde bir Kayo videosu açacağım, sonra belki geri dönerim.
Diyorum niye sürekli bu adam önerip duruyor? Değişik bir şey dedi o.
Hayda, ne diyorsun? Ping mi var? Yayını açma mı diyorsun bana?
Alacağım.
Eğer bir el deneyelim.
Var ya bunları mahvedeceğiz ha.
<clears throat>
Tabii sen kur istiyorsan sen kırıkçısın.
Ben yayını kapatabilirim.
Ver kardeşim ver.
Dur bakayım, internet stabil değil.
Sen de mi yayın açtın?
He. 3 kişi yayın.
Oh hayır.
Şu interneti değişeceğiz inşallah.
3 kişiden Fo Banzai. Replay de var da tepki ben fazladan tepki vereceğim. Facecam da açayım mı istiyor musun?
F, Aç aç. Neyse not almıyorum.
Valla Türk Telekom mu değişik Türk Telekom.
Ben long'dan oynuyorum.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go, let's go, let's go. Mis Bunny istedim. Haberiniz olsun.
2 long var.
Kör atayım bekle. Atayım.
Berat go.
Kaya 37.
Al.
Soldaymış ya.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Long'dan.
Alo. Long.
Smoke peekledi. Yani bir tık ping var gibi ya. Ben maalesef kapatıyorum.
Şansıma da bombayı yedim direkt ya. Bomba.